Abo! Yenge ne yapıyorsun? Ben o donları neyin oraya ne güzel dizdiydim ya.
Ben sana onu bir daha buraya getirme demedim mi Zübeyir?
Ya beni dinler mi kurban olayım? Şimdi hem bak yukarı çıkıp burayı böyle görürse var ya, büyük cıngar kopacak ha.
Aman koparsa kopsun. Artık geri adım atmak yok.
Hangi konuda geri adım atılmıyormuş?
Hiçbir konuda Rıza. Özellikle de mesele sensen.
Senin ne işin var benim odamda be?
Kendime oda hazırlıyorum. Sen gidiyorsun ya Rıza.
Ya kızlar ne alakası var ya? Yani niye Sinan'a kızdığım için Tolga'yla yemeğe çıkayım ki?
Ay bırak Pelin ya.
Vallahi bak ben buradan şunu çıkartırım. Sinan'a çok kızılmış. Hatta ve hatta sistalara anlatılmayacak kadar çok kızılmış. Hatta hatta ve hatta Tolga gereksiziyle yemeğe çıkılacak kadar çok kızılmış.
Hayır yani ne yaptı kızım bu adam sana?
Kızlar, bizimkiler birazdan evi başıma yıkacak, ben kaçtım.
Ya, ya başkanım yakışıyor mu? Yenge bari sen alttan al.
Bırak!
Bıraksana be!
Artık bitti. O İzmir zarafeti falan bitti. Bambaşka bir Süheyla göreceksiniz. Bırak şunu!
Aman efendim o biz o başka Süheyla'yı ne zamandır görüyoruz zaten, merak etme.
Bırak şunu diyorum sana. Bırak sana Rıza ya. Niye bırakmıyorsun ya?
Sen...
Siz ya. Ah. <clears throat> Baban bavul hazırlıyordu kızım.
Görüyorsun işte geldi buraya ne huzur kaldı ne bir şey.
Ya sizin derdiniz ne? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Aslında boşanmaya çalışıyoruz kızım.
O zaman boşanın. Ya bıktım artık ya çocukluğumdan beri sizin bu boşanma hikayenizden. Boşanıyor musunuz? Ne yapıyorsanız yapın artık.
Boncuk, kafayı kes.
He?
Kes kafayı.
Ha.
Ha.
Rıza, kapat şu televizyonu, bir şey söyleyeceğim.
Ha. Kapanmıyor. Da.
Dinle beni şimdi. Belli ki biz bu konuyu kendi aramızda konuşarak falan çözemeyeceğiz. Ama ben çok akıllıca bir çözüm buldum.
Sen?
Evet. Burada kaldığımız müddetçe Pelin'e sen de ben de bir takım tekliflerde bulunacağız. Hangimize daha çok evet derse onunla daha mutlu demektir. Bu arada Zübeyir de bunları tek tek not alacak.
Allah Allah.
Evet, böylelikle kızımın kararını da öğrenmiş olacağız. Yani Rıza'cığım, evlatların annelerine daha düşkün olduğunu herkes bilir. Yani eşit meşit derler ama böyle babaları idare etmek içindir biraz.
Ya başa sardırmayaydınız iyiydi ya.
Peki be. Kendin göreceksin Pelin'im kime daha çok evet diyor. Bakalım o zaman seni kim idare edecek?
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Benden de anlaştık.
Televizyonu açalım.
Oho, uyanacak da hazırlanacak da kızına kahvaltı hazırlayacak.
Ay Rıza bu ne? Bir çiftlik dolusu hayvan var burada.
Evet.
Göz boyamak için boşuna bir şeyler yapmışsın. Pelin yemez bunların hiçbirini. Ayrıca bunlarla beslenirse üç günde gut hastası olur çıkar kız yani.
Benim güzel kızım inek de olmadığı için senin o mera yeşili tabağını da yemeyecektir.
Şaka mı yapıyorsun sen? Sağlıklı olan benim tabağım.
Allah aşkına kaldır şunu. Gördükçe asabım bozuluyor. Çiçek dalında güzeldir, kuzu şişte.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın güzel kızım.
Oo, neler hazırlamışsınız siz böyle ya?
Evet bak kahvaltı hazırladım sana.
Annenin hazırladığı kahvaltıysa ben senin için kahvaltıyı baştan icat ettim.
Tamam tamam didişmeyin. Ellerinize sağlık.
Bunlar var. Pelin'cim ay ay Pelin'cim o çok yağlı. Kızım kokarsın.
Hı, hı. Ay anne ne olacak ya şu kadarcık şeyden. Çok güzel koktu vallahi.
İşte bir sıfır. Ben gideyim Zübeyir'e haber vereyim.
Kızım bak burada ceviz var. Bak sağlıklı şeyler var bunlardan da al.
Hı, tamam tamam onlardan diyorum tamam. Onları sen ye, sen diyettesin. Oh. Gelsin salamlar.
Ay kızım bak maydanoz var burada. Roka.
Tamam dur. Ne olacak şu kadarcık şeyden?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.